Biletleri yine
Evet arkadaşlar, bugün yirmi bir bin olacağız.
yatırımla geliyorsunuz. Yani burada işiniz hazır.
Şöyle gördüğünüz gibi yirmi bin dokuz yüz doksan doksan.
O iş yerine çalışmaya geliyorsunuz. Sadece cebinize koymanız gereken para maksimum sekiz yüz dolar kendinizi, yediğinizi, verinizi işte yemeğinizi, şunu bunu alırsınız.
Emin değilim tam kupa olduğundan, yarım saat Amerika kasıyorum. yüz kupa kastım.
Hemen iki hafta sonra zaten paycheckleriniz başlıyor. Geldiğiniz günden birkaç gün sonra çalışmaya başlıyorsunuz. İki hafta sonra da ilk paycheck, yani maaşınızı alıyorsunuz. Maaşınızı aldıktan sonra zaten kendinizi döndürmeye başlıyorsunuz.
Ya hayır hayır hayır.
Ha, green card'la geleceğim, burada hayat kuracağım diyorsan o bambaşka videonun konusu.
Kupa kaybetmek istemiyorum.
Soruyu şöyle bak.
Çok iyi. Abim de tabii bir şeyler izliyor yine yanında. Evet. Aha.
Oh my God.
Ölüyorduk az kalsın.
Gördün mü?
How you can do that? How you can do that?
I am a kid. Küçükken düşmüşüm şöyle. Kid. I am walk. Ni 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 ni. Böyle düşmüşüm böyle. Şöyle olmuş. İnandı salak.
<laughs> İnandı salak değil mi?
Remember. Oh my God.
Ne? Avatar çizmemiş miyim? Hemen çiziyorum.
Hiç konuşamıyorum. Çok odaklandım, acayip odaklandım şu an.
İşte sana ayrıntı. Şimdi de biraz renk katalım.
Yani yirmi bir bin kupa az bir şey değil arkadaşlar.
Şuna bakar mısın be?
Biz bir YouTube'a on altı bin kupada başladık. on beş binde hatta.
Anlamıyorum.
Çemçe.
Hayır hayır hayır. Arkadaşlar cidden çok zorlu.
Ya okey.
Çok zorlu bir görev.
Anlamıyorum.
Çemçe.
Arkadaşlar yirmi bir bin kupamız hayırlı uğurlu olsun. yirmi bir bin olduk şu an. Şöyle direkt görüyorsunuz ve görüyorsunuz tam yirmi bir bin kupa. Bakın sizden önce yapmadım hiç. otuz sekiz karakter var şu an oyunda ama bende otuz yedi var. Hemen açıyoruz. iki yazarsa bir şey çıkacak. iki yazmazsa bir şey çıkmıyor.
Çok daha güzel.
iki yazdı arkadaşlar, bir şey geliyor.
Platformda eğlenmek için kimse ilgilendirmez.
Bir de search geliyormuş. Oo, Mortis. Severim. Evet arkadaşlar, hemen şuradan Mortis'e bir tıklayalım.
Sonra nerede mister P'miz?
Ne derdin var be?
Yok, şimdi, şimdi bunu basmayacağım.
Yakaladım seni şerefsiz. Kaç gündür
Ya da basayım ya. altı olsun. altı olmayan şeylerim.
Sadece geçiyordum burada. Sadece geçiyordun. Ne? Üç gün daha burada geçiyorsun. Tamam. Dur bir polis arayayım da. Abi polis kaçtı mı ya?
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Tam yirmi bir bin kupa. <clears throat> beş bin kupa kasmışız dört ayda.
on K olursam saçımı böyle yapacağım.
Yani az buz bir şey değil arkadaşlar. Yani beş bin.
Böyle yapmayın şerefsiz. on beş gün içinde on K olursam saçımı böyle yapacağım.
Oha, ben bu Supercell'i görmüştüm sanki.
Yemin ederim şu an
Hayır salak ya. Aptal Supercell.
Senin Allah be belanı versin. Yemin
Arkadaşlar iki önceki videoda ben Q atmakla uğraşamam derseniz sadece E ile de kapatabilirsiniz. Bakın öyle yaptığınızda görüntü nasıl oluyor onu da göstereyim. Gene üçgenin sağ tarafından E'nizi attınız ve
Aptalsın sen, aptal aptal.
kapattığınız bölgelerde rampa kapanıyor,
Eksi altı yedik arkadaşlar mal sayesinde.
kapanıyor iki ama önünüzdeki kapı
yirmi bir binden düştük geri zekalı sayesinde.
Ama doğruyu söyle.
Sor.
Beni öpersen yüz T L kazanacağım. Ama dünyanın en güzel kızını öpersen bir milyon T L kazanacağım. Ne yapardın, doğruyu söyle.
Sordun yani bu soruyu cidden. Seni öper bir milyon yüz T L alırım.
Canım bir şey...
Herkese selam. Son zamanlarda bu canlıların ismi çıkmış ve herkes bunların saldırgan olduklarını düşünüyorlar. Şu an gelin sizlerle bir test edelim. Tyson'ım. Babacığım yakışıklı, yakışıklı. Arkadaşlar tamamen yetiştirme tarzıyla alakalı bir durum. Serseri it kopuklar bu hayvanları dövüştürüp karanlığa kapayıp çiğ etle besledikleri için hayvanların psikolojisi bozuluyor ve her şeye saldırmaya çalışıyorlar. Yani genelleme yapıp suçu sadece bu cinste aramayın. Tamamen yetiştirme tarzıyla alakalı bir durum. Ee, suçu sahibi...
Evet arkadaşlar, yine yirmi bir bine attık golümüzü.
Bakın ben evde besliyorum, onunla uyuyorum. Gayet hayatımda mutluyum.
Kordi sen de çıp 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 çıp.
yirmi bir bin beş zaten gördüğünüz gibi yirmi beş binde de direkt V oluyoruz. otuz binde de elli bin kupada da görüyorsunuz zaten.
Dur lan, daha değil daha değil, dur dur dur, yorma ağzını. Bak şimdi ses, sesi kıs.
Evet arkadaşlar, burada videoyu kapatmak zorundayım. Görüşürüz.